İnanamıyorum. Yıllar sonra karşımdasın.
Biz iki şey için yaşarız. İki şey için ölürüz. Aile ve şeref.
Seni birazdan son durağına bırakacağım. Sonra da gidip kardeşini alacağım.
Baba, ben artık eksilmek istemiyorum.
Bana toplayabildiğin en güçlü orduyu topla Fiko. Kim varsa saldıracağız. O Haşmet'i de Ali Rıza'yı da aynı çukura gömeceğim.
Arıza yeni bölümüyle Pazar Show TV'de.